Haftanın ilk günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selam. Evet, geçen hafta herkesin coştuğu bir hafta ama altcoin'lerde yani güzel yükselişler oldu. Bin sats vardı dediğimiz, bin sats vardı. üç kat verdi. E, B S W diyorduk. Hacim çok düşük. Ya delisi olacak ya yükselecek diyorduk. Oradan da güzel bir karlar geldi. Ama pazar günü verdiğinin bir kısmını aldı. Almaya da devam edebilir mi? Edebilir ama işin bir de diğer tarafı var. Altcoin'ler hala dibin dibinde. Yani e, iki bin yirmi ikinin son çeyreği, iki bin yirmi üçün başındaki konumdalar. Yani Bitcoin yetmiş bine geldi. Altcoin'ler Bitcoin'in on beş bin, yirmi bin, otuz bin civarındaki yerlerindeler. Evet, oraya da bir para akışı olacak mı? Olacak. Özellikle e, şu dominansiyede bir geri çekilme var. O geri çekilme net bir şekilde olmuş olsaydı e, piyasaya daha çok para gelir diye düşünüyoruz. Bakalım, e, bir iki coin daha var. E, A P. A P'ye dikkat çektik. A P'de yerimi aldım. E, yorumların hepsini okudum. Az sonra cevaplayacağız zaten. Şöyle bir dolar endeksiyle bir başlayalım. Vedat hocama şöyle diyeyim. R V A. R V A'lardan güzel vurmuştuk. E, Vedat hocam hatırlarsan. Yani kimse R V A demezken biz de R V A yapay zeka diyorduk iki bin yirmi üçün başında. Onlardan güzel vurduk. Şimdi R V A'lardan bir güzel atak bekliyorum. Onlara değineceğiz. Dolar endeksine şöyle bir değinelim hızlıca. Dolar endeksi yani e, Eylül'de artık biliyorsunuz Amerika'da e, konferansta Powell'ın konuşmasıyla beraber piyasa artık yirmi beş baz puan üzerinde e, oy birliğine varmış gibi. Yani yirmi beş baz puan gelecek. O zaman ne olur? Dolar endeksi yavaş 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 Eylül'ün ikinci haftasına da buraya kadar düşer. Faiz indirimleri geldiği an itibariyle de artık doksan dokuz bantları ve altını görmeye başlarız. Bu da piyasalara, sadece kripto değil, bütün riskli piyasalara e, ve risksiz piyasalara para akışını hızlandırır. E, geldik altın. Altın iki bin beş yüz yirmi altı bandında. E, bakalım yani şu anlık e, ara sayımda da bir şişme yok. Al sinyali hala devam ediyor. Eğer iki bin beş yüz yirmi bandı üzerinde kapanış yaparsa yukarı doğru gider. An itibariyle iki bin yirmi altı ama bu o range'in kırıldığı anlamına gelmiyor. E, geri çekimlerde de iki bin dört yüz elli bandı takip edilmeli. Geldik bu diyarların kralı altcoin'lere de geleceğiz tabii. E, güzel bir yer. Nerede şu anda? Tam böyle altmış dört bin. E, zaten dediğimiz şuydu. E, şöyle bir zikzak yapar. Yani buradaki zikzak yapar ve yukarıyı dener. Umarım şu altmış dört bin, daha öncelerde söyledim, bizim için altmış dört bin range'i çok çok önemli. Oradan red yiyoruz. Buranın üzerinde bir kalıcı olamıyoruz. E, longçuları tabii bir patlatmalar gerekebilir mi? Gerekebilir. E, aşağı yukarı şöyle altmış iki binlere, altmış üç, altmış iki sekiz yüz, altmış üç binlere doğru bir geri çekilimde olabilir. Ondan sonra longçuları temizledikten sonra e, yeşil ışık yanar. Piyasa daha da sert vurulabilir mi? Vurabilir.
Ee, bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz. altmış dört binin bir üzerinde kaldığımız takdirde de artık e, farklı güçlü bir range'imiz yok arkadaşlar. altmış dört bin üzerinde kalıcı olalım. Bu piyasa için yeter. Yataya bağlarsa bu yataya bağlamada hafta sonu cuma, cumartesi e, günleri gördünüz. Yataya bağladığında altcoin'lere daha hızlı hareket ettiğini görürüz. Altcoin'ler demişken geldik altcoin'lerde. Yani şurada bir kırılım geldi. Buranın üzeri tehlike, yani elli sekiz elli dokuz bandına gider. Bu da altcoin'lerin biraz daha Bitcoin'e nazaran ezilmesi anlamına geliyor. Yani geri çekilmesi de Bitcoin kadar e, yükselemeyeceği anlamına e, gelir. Ama buradan umarım bugün bir red daha yeriz. E, bu bizi e, güzel götürür. Ben e, yani dominans en maksimum elli dokuz bandına kadar çıkacağını düşünüyorum. Ki daha önce elli sekiz demiştik. Daha iki bin yirmi ikinin e, sonlar iki bin yirmi üçün başı. Bu range'leri çok önceleri konuşmuştuk. elli yedi elli sekiz diyorduk. Bunu bir çıt yukarı çektim. Neden? Çünkü bir iğnelemeyle beraber elli dokuz bandına gelebilir. Hemen Total üç. Total üçe bakalım. Yani altcoin'leri asıl ilgilendiren diğer bir tablo. Total üçte de güzel bir para girişleri var. Haftalıkta güzel dönüş mumları var. Ee, dediğimiz olay şuydu. Bakın e, çizdiğimiz bu grafik duruyor. Ne dedik? Burayı kırar, bir itese de yön yukarı olur. Ee, şu anda red yediği yer neresi diye şöyle bir bakalım. Aşağı yukarı e, buralar altı yüz bin bandı, altı yüz bin bandının yani altı yüz on bin bandının üzerinde kaldığında pozitif oluruz. Onun dışında şöyle, e, bunun dışında çok fazla güçlü bir range'imiz altı yüz altmış sekiz kalıyor ama günün sonu hani altcoin rallisinin kilit noktası sekiz yüz otuz bin bandı. Bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Bu range altcoin rallisinin başladığı nokta olacak. Neden derseniz daha önceki verilerle birebir aynı W'yi çekiyor, kırıyor. Bir önceki tepesine varmadan red diyor. Bir önceki tepesi burası olmuş oluyor. Ondan sonra derin bir düzeltmeden sonra burada bir kırılım geldiğinde altcoin rallisi sert bir şekilde devam ediyor. Yani hocam tepesi burası. Hayır. Yani tepesinin bir önceki tepesi burada. Yani bakın buradaki rally de öyle. Bak buradaki rally de. Bir önceki tepe burası. Buraya gelmeden tam bir red diyor. Buradaki süreç biraz daha kısa buraya nazaran. Ama ondan sonra yoluna nasıl devam ettiğini sizler de e, görürsünüz. Geldik şimdi yorumlar kısmına. Hocam şu aralar alınacak orta vadede coin öneriniz var. Ethereum biz her zaman deriz arkadaşlar. R V A'lara dikkat etmeni söylerim. Eğer e, Yani teknoloji hisselerine özellikle yapay zeka, e, Nvidia bakalım e, portföyünü açıklayacak, karlılık durumunu açıklayacak. Eğer orada bir hareketlenme olursa bu yapay zekalar daha hızlı yansır. Hocam B S W ve Bins, yani e, blockchain'ler, Aptos, yani bizi uzun süredir bekleten Aptos da hala e, pozitifim. Hocam B S W ve Binsats'tan vurduk. A P'den de vururum. Evet, A P'den aldım az bir şey. M B O X ve E R N. M B O X e, yani on altı on beş bantlarından aldım. M B O X çok fazla hareket etmedi. Zaten alalı üç gün oldu. <coughs> üç dört gün oldu. E R N e, var. Aldım. E R N de güzel bir fiyatta. Zafer Hocam Lukiti'yi geçen hafta da konuştuk. Lukiti güzel bir hareket yaptı. G T S'ye bir bakalım. E, Lukiti'den daha önceler çok güzel ekmek yemiştik. Vedat Hoca ve diğerleri bilir. Burger'e bakarım. Ya bur-, Burger tehlikeli bir coin'miş gibi de geliyor. Bunun nedenini söyleyeceğim. E, tek parite kalan coinlerden maalesef Binance tarzında korkuyorum. E, deniz furyası başlarsa oraya da yansıyor maalesef. Osman. Evet ya bak e, Albatros hocam şu Osman benim dikkatimi çekti. Onu e, komboya bir bakalım. Magic var, Lit var, Flux var. Evet bugün gerçekten Albatros Hoca ilginç coinler yazmış. Teşekkür ediyorum. Combo Magic. Evet Magic'e bir bakalım. Komboya da bir bakalım. E, emeğinize sağlık. Evet e, hocam alım yapılan coinlere sohbet. Ya Telegram'a uzun zamandır girmedim. Yani geçen yazma, yaz, yazınızı da gönderdim. Gördüm daha doğrusu. Unuttum. Yani son aldığım coinleri, daha doğrusu bu piyasanın sert bir şekilde düşmesiyle biz de moralmen çöktük. YouTube'dan söylemiştim bin satsı B S V, yani buralar çok güzel, on bir bandındayken bin satsı, işte B S V'de beş yüz bandındayken söyledik. dört yüz küsür beş yüz bandında ekleme yapın demiştik videolarda. Atom. Atom'a da bir bakalım. Yazayım bugün hadi. A P var elimde. Evet A P. Etherfi. Müjdat hocam ben teşekkür ederler. Evet kırk beş balinalar hem topluyor hem de shortlayarak fiyatı. Yani evet Etherfi'ye bak, Etherfi'ye de bir bakalım. Neyse şöyle bir neyle başlayalım? Ee, öncelikle dikkat edeceğim coinlerden bir tane. Golem. Bak Golem. Reva. Reva'lara dikkat edin. Golem, Golem'i severim. G L M yazacaktı. Kafa gitti ya. Yazamıyoruz bile. Golem'e dikkat edin. Eklenebilecek bir yerde mi? Eklenebilecek bir yerde. Coin Market Cap'imizi de açalım da. Eğer R V A hype'ı, Depin hype'ı devam edecekse ee, Golem, ondan sonra Polyx ben elimde tutarım. Elimde var. Ee, yani W'nun retestini yapmış. Bak buradaki W geliyor şu anda retestini yapıyor. Dönüş sinyalleri net bir şekilde yok. En dibi yirmi beş bandına gelmiş, tepesi buralarda. <coughs> Bu fiyatlar eder mi derseniz, eğer R V A ve DePIN projeleri hızlı bir şekilde yukarı gidecekse bu da ondan faydalanacaktır diye düşünüyorum. Borsa listelemesi çok güzel. Aşağı yukarı uzun vadede maliyetlenecek bir noktada Golem'e dikkat etmenizi tavsiye ederim. Polyx'e bir bakalım. Polyx bir şey yanlış yazdık. Tabii şu benim D tuşum maalesef iki kez basıyor. Onda yapacak bir şey yok. Polyx'te aşağı yukarı bak. Golem'in birebir aynısı bak. Tablo birebir aynısı. Aşağı yukarı alınabilecek noktada. Yani e, buralardan ufak bir ekleme yaparız. Biz daha önce hatırlarsanız e, kimse Polyx'i konuşmazken biz Polyx'i buralardan alırdık. Buralardan aşağı yukarı okuttuk. Yani bir buradan okuttuk, bir buradan okuttuk hatırlarsanız. E, R V A tarzında güzel bir e, blockchain altyapısı sunuyor. E, yani denenebilir. E, buralara ufak bir şeyler atın. E, hiç olmadı yükseliş geldiğinde hiç almadık demezsiniz. E, bunun dışında e, Pentli var. Pentli'ye bir bakalım. Pentli de yani Pentli de evet güzel yükseldi. E, yani şuradaki dönüş yani Pentli daha hızlı bir dönüş yapmış. Ee, yalnız şöyle söyleyeyim, üç nokta beşin üzerinde kapanışlar yaparsa Pentli e, bana göre gider. Bana göre gider arkadaşlar. Evet. Şimdi ilginç bir coin daha. Neydi? Ee, A P. A P'yi söyledim. A P aldım arkadaşlar. A P'yi aldım. Aşağı yukarı hangi bantlardan aldım da biliyorsunuz. Yani şu bantlardan, altı yüz yetmiş bandından, altı yüz elli bandından, buralardan aldım. Neden aldım? Bunda grafik şunu gösteriyor, bunu gösteriyor diye değil arkadaşlar. Yani şurada girenler düşünsün diye. on bir bandına girenler düşünsün diye. Yani buradan oraya yani kaç katı? Kaç katı arkadaşım? Yani demek istediğim bu. Ee, tepesi yirmi küsür dolarlarda. Oraya gelmesine gerek yok ya. Şuraya gelse yani kaç katı? beş katı. beş katı bir oran. beş katı etmiyor. yedi, on dört, yirmi bir. üç buçuk katı. Ulaş Hoca matematiği de unuttu. <laughs> Yani e, demek istediğim bu. Ee, bakalım yani şuralara doğru bir hareket yapacak mı? Dönüş sinyali burada olur. Bir bandı üzerindeki kapanışlarından sonra olur. A P'ye ufak bir şey atın. Ee, yani formasyon yok. Bir şey yok. Sadece bir düşen trend kırılmış. Dönüş mumlar net bir şekilde var. R S I biraz şişmanlanma, ufak bir düzeltme yapmış. Yoluna devam edebilir diye düşünüyorum. <coughs> M B O X'a bakalım. M B O X hala yükselişini yapmadı.
Ee, on, evet, o aşağı yukarı aldığımız yerde. İğne atıyor, geri çekiyor. Yani şuradan on dokuz bandından iğne yiyor. Orada bir yirmi bandı üzerinde bir kapanış yaparsa M B O X gider diye düşünüyorum. Ee, bunda da yani M B O X'ı niye aldık? Şimdi yirmi bandında arkadaşım. yirmi bandında. Ya en tepesine bakmanıza gerek yok. Yani en tepesi nerede? En tepesi aşağı yukarı on dört on beş bandı. Yani buradan oraya seksen doksan kat demek. Yani oraya gelmesine gerek var mı? Yok arkadaşım ya. Yok ya. Şuraya gelse beş kat, şey üç buçuk katı. Yani buralara gelse bile güzel bir kar oranı bırakır. Şuraya kadar tutsanız bile aşağı yukarı yedi sekiz katı bir kar var. Burada da düşen trend kırıldı. Ee, bir hype yaptı. Tekrardan bir düzeltme sürecine girdi. Şuradan bir düşen trendimiz var. Bu düşen trendi hala kırmamış. Ee, haftalıkta günlükte bir dönüş sinyali hala net bir şekilde yok. Haftalıkta bir bakalım. Haftalıkta da dip var yani. İkili arasaydı dip var. Uyumsuzluk var. Bu uyumsuzluğu giderirse dediğim gibi yirmi bandı üzerindeki kapanışlarla sert bir şekilde giderir diye düşünüyorum. Şimdi geldik E R N'ye. E R N. Şuradan E R N'yi de açalım. otuz milyon adet var. Bu fiyatlar eder mi? Eder arkadaşım. Borsa listelemesi de güzel. Market cap'i de düşük. Çok güzel. Ee, yani bu fiyatlar bana göre E R N'de e, çok uygun bir fiyatta. E, sekiz dolara gelmesi takdirde güzel bir yükseliş yapar. Ee, yine dip seviyesinden, desteğinden dönmüş ama yükseliş yapabilmesi için de e, üç bandı üzerinde kapanış yapması lazım. İkinci ara range'imiz ise burası dört nokta beş bandı ama artık dört nokta beş bandı daha önceki şuradaki range'ler gibi zorlayacağını e, düşünmüyorum. Yani bizim için öncelik neresi? Şuranın bir üzerinde kapanış yapması lazım. iki nokta dokuz bandı. Al sinyali haftalıkta yanmış. Güzel. Al sinyali haftalıkta arasaydı yak vermiş ama dediğim gibi üç bandı üzerinde kapanış yapması lazım. Bunu da sev, e, yani şöyle söyleyeyim. Zirvesi nerede? yirmi dolarlarda. Yani oraya kadar gelmesine gerek yok. Yani şuralarda okut, ana paranı çek, kar kısmıyla devam et. E, LQTY. Lukiti'ye değineceğiz. LQTY sevdiğimiz coinlerden bir tanesi.
Liquid için geçen dediğime bakabiliriz. Evet. Güzel. Güzel arkadaşım. Şuranın üzerinde bak. Buranın üzerinde. Al sinyali de devam ediyor. dokuz yüz otuz bir bandı üzerinde kaldığı sürece, yani dokuz yüzde birler onlar yüzler biliyorsunuz psikolojik range'lerdir. Zaten red yedi noktada bir band. Ama şuranın üzerinde kalıcı olduğu sürece ben çok büyük bir e, kaç dokuz yüz kırk bandı üzerinde kaldığı sürece ben e, negatife dönmem, pozitifliğimi hala sürdürürüm. Sert hareket eden bir coin bu. Yani bir anda bir tane güzel mum daha gördünüz mü ana paranızı çekin, kar kısmıyla e, devam edin diye düşünüyorum. Sert hareket eden bir coin, al sinyali bunda da devam ediyor. E, bir sonraki range'imiz ise bir nokta yirmi bandı, bir nokta iki bandı, bir nokta iki bandına dikkat etmemiz lazım. bir nokta üç attık. Evet, bir çıt aşağı atacağız. Yani şu band bir nokta iki. Asıl yükselişinde buranın üzerindeki kapanışlarla olacağını e, düşünüyorum. Evet, burger şimdi. Burger neden riskli diye söyledik. Ee, yani aslında DeFi projeler hareketli. Burger yani dibin dibinde, burger dibin dibinde arkadaşım. Yani. on dolara gelse buradan yani yirmi kat. Tablo pozitif ama tablo pozitif. Neden pozitif? kırk beş bandının üzerinde arkadaşım. kırk beş bandının üzerinde. Al sinyali de mevcut. Şimdi e, Binance'de şunu sevmiyorum. Tek parite bıraktığında genellikle deliste en yakın olan coinler oluyor. O yüzden burger yani burada delist olacağı anlamında e, söylemiyoruz ya da taşımıyor ama genellikle gördüğümüz tablo bu. Öncelikle diğer pariteleri siliyorlar, kaldırıyorlar. Sonra da tek parite kalınca da günün sonunda bir gün ya da güncelleme yapmazsa ya da borsayla işbirliği yapmazsa delist ediyor. Ama yok, borsayla işbirliği yaparsa, e, güncellemelerini yaparsa, verdiği sözleri proje olarak tutuyorlarsa da e, Binance dokunmaz e, burgere. E, borsa listelemesi şimdi e, altı yüz seksen beşinci sıra. Yani bu da market cap'i çok düşük yani. Elimde var mı? Önceden bir vurkaç yapmıştık. Şimdi B S W de aynı durumda. Bak buradan B S W'ye de dönelim. Neyse. Aşamadık zaten B S W. İsa. Bunun da market cap çok. Yani elli milyon olmasına rağmen ben yine tedirginim. Ee, ama hiç olmadı. Bunun sadece tek paritesi yok. Neyse. Şimdi Burger'e diyeceklerimizi diyelim. Sonra yani tablo şimdilik pozitif. Bundan sonraki hareketler nere olur derseniz bunu bir günlükten açarım. Haftalıkta tablo güzel gözüküyor. Ee, günlükte ise arası yavaş yavaş şişme alanına geliyor. Yani bir çıt daha gider. Ee, ondan sonra eğer gidecekse de e, ara sayındaki şişkinliği alarak ya da uyumsuzluk vererek gidebilir. Şimdilik gördüğümüz range neresi? Burada altmış sekiz bandı. altmış sekiz bandı Dikkat etmemiz lazım. Onun dışında çok fazla güçlü bir range başka göremiyorum. yetmiş dört bandı vardı. Orada da net bir şeyimiz yok ama Arasayı ben hala gideceğim tarzında bir tablo çiziyor Burger. Tablo güzel. Evet. Buradan hızlı toparlamış. Şimdi ee, Osmo. Evet, Osmo. İlginç coinler var. Osmo. Osmo ne yapmış? Osmo büyük bir düzeltmesini tamamlamış. Yani iki nokta ikiden buradan oraya güzel beş katı bir oran. Evet, Ulaş Hoca tekrardan hesaplayabiliyor. Şu tablomuzu bir büyütelim. Ne diyor tablo? Tablo diyor ki burada bir range'imiz var. kırk altı bandı. kırk yedi hatta. Yani kırk yedi bandının üzerine atsın diyor. Daha önce burası destek. Zaten iyi nerede görsün. Aslında bu range bizi çok oyalayacağını sanmıyorum. Yani şuranın üzerine bugün yarın atar. Atarsa da pozitife döner. Yine gideceği ve karşılaşacağı ilk range'lerden bir tanesi e, şu bantlar olacaktır. ellili bantlar olacaktır. Ondan sonra yoluna devam edebilir mi? Edebilir. Ee, Osman. Şunun bir borsa listelemesine bir bakayım. Binance'de de var. bir milyar adedi var. Bu fiyatlar eder mi? Eder arkadaşım. Niye etmesin? Eder. Eder. Niye etmesin? Borsa listemesi güzel. Şu buradan bir bakalım bakalım grafikten. <laughs> Yani en dibinde arkadaşım. En dibinde. Buralardan alıyor mu diyor. Alıyor mu diyor. Tepe nere? Tepe gider. Şu iğne neyin nesi arkadaşım ya? Herkes bu iğneyi konuşuyordur şimdi. on bir dolara kadar bir gün gelir. Gelebilir. <laughs> Gelebilir. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Gelebilir. Bir gün. Ee, zaten oraya geldim. Herkesi zengin eder diye düşünüyorum. Evet, yatırım yapılabilir. Bak Osmo'yu sevdim. Albatros hocam. Flux ve Lit. Bir bakalım. O Flux güzel dönüş mumları atıyor ama gerisini getiremiyor. Yani şu banda dikkat ederim ben. seksen bir bandı. Şimdilik red yedi yer neresi? Burası. Kaç? yetmiş bir bandı. İkili bir range'imiz var. Şu iki range'i aldıktan sonra burada güzel bir W çeker. w w nokta com deyip gider. Onun dışında Lit hızlı hızlı geçiyorum. Ee, Flux'un bir saniye. Şu Flux.
yüz doksan dördüncü sırada. Yani bu fiyatlar eder mi? Eder. Yani borsa listemsi Coinbase eksik. Güzel yani. Evet, Flux. Yani diyeceğim bu. Dönüş mumları burayı aldıktan sonra, özellikle şuradaki güçlü range'ini aldıktan sonra W, W yani gelir. W'nin hedefi de aşağı yukarı bir bantları e, gözüküyor. Evet, hızlı hareket eden, sert hareket edebilen bir coin. Yani tepesi nerede? üç dolarlarda. Yani bir önceki bu ayı Binance'de görmemişim. Evet. Lite bir bakalım. yüz milyon dedi var. Fiyat eder. Eder. Gözüküyor. Borsa listelemesi de güzel. Lit entry. <laughs> Eder. yetmiş üç milyon market cap'i var. Para gelsin, hareket eder bu coin. Hareket eder. Evet. Ya al beni vur beni diyen bir coin ya. Bak şurada gözü kapalı bak. Şu range'i ya bunda hiç olmadı. Ayda iki üç kez vuruyorsun bak. Al beni şu range'den al beni buradan sat. Bir banddan. Kaçtan? Yüzde, yüzde elli ya. Çok güzel bir al beni vur beni demiş bak. Vurdun mu? Bir daha al vur. Bir daha vur. Kaç kez vurmuşsun bu coin'de? Milleti çıldırtmış <laughs> ama. Neyse. Bir tablo bir formasyon var mı? Yok. Yok, görmüyorum. W çekebilir. sekiz yüz yirmi bandı üzerinde kalırsa W çeker, ben gidiyorum der hacı. Onun dışında düşen trend trend de kalmamış. Herhangi bir şey kalmamış. Günlükte al sinyali devam ediyor. Haftalığa bakalım. Haftalıkta da al sinyali oluşmuş. Güzel. Gidecek mi bakalım yani. Çok sert hareket edebilen bir coin. Yani evet. Yani denenebilir. Atom. Pardon Mert Hoca. Mert Hoca'ya bakıyorum. Evet. Combo Magic'e bakalım. Başka var mı? Atom var. Combo ile devam ediyor. Evet. Oyun coin'iydi bu combo herhalde. Yanlış hatırlıyorum. Evet. <coughs> Game over mu yapmış? Yani aşağı yukarı şu süreçte game over yapmayan coin yok zaten. Yani kritik bir range'de. Buranın üzerinde kalıcı olup olmaması önemli. Sonraki range'imiz ise burası elli altı, elli yedi bandı mı? Kaç? Şu range'imiz. Kaç? altmış üç bandı. Neyse. Haftalıkta daha al sinyali yakmamış.
Günlükte yakmıştır zaten. Şu mumlardan görebiliriz. Evet, günlükte yani şuranın bir üzerinde kalıcı olması lazım. kırk altı bandı üzerinde kalıcı olsun. Ee, bizler için yeter. Ee, bunun dışında bir şey yok. Herhangi bir şey yok. R S I hala aşırı alım bölgesine hiç gelmemiş. Bu güzel. Gidecek yolum var diyebilirim. Magic'e bakalım. Sonra Atom'la bitirelim. Videoyu da fazla uzatmayalım. Zaten uzadı da. Ee, Magic dönüş mumları ya hiç hareket etmemiş. Yerinden hareket etmemiş Magic. Bir ara güzel kar ettiren coinlerden bir tanesi. Bir daha öyle yapılabilir mi? Yapabilir. Niye yapmasın? Şurada düşen bir yapı var. O yapıyı sanki kırmamış gibi mi? Bir bakalım. Yok, kırmış. Yani kırılmış. Kırılmış ama hareket etmiyor hocam. Hareket etmiyor. Evet, maalesef bazıları hala hareket etmiyor. Yani buralarda çok güçlü bir range yok. Sadece şu bant var. Yani kırk üç. kırk üçün üzerine atarsa yani bu çok önceden gelen bir range'imiz. Güçlü bir range. Sürekli buradan tepki yenip dönmüş. Ee, ilk denemesinde almaması gayet normal. Geri çekilebilir. Geri çekilimler otuz yedi bandını gösteriyor. otuz beş. Ee, ama buraya kırdığı takdirde ben bu coin'de pozitif olurum. İlk pozitif hareket nedir? Düşen trend kırılmış. Haftalıkta ne yapmış bu? Bir haftalıktaki R S I'ne bir bakalım. Günlükte hiç aşırı alım noktasına gelmemiş. Bu pozitif. Zaten mumlardan da anlayabiliyorsunuz. Ama e, dediğim gibi bakın haftalıkta da buranın üzerine kalıcı olamazsa M formasyon tarzında bir yapı oluşabilir. E, o yüzden kırk dört bandının üzerine hızlıca kırk üç kırk dört bandının üzerine hızlıca atması lazım. Evet, Atom'la da bitirelim. Evet, Atom hiç dönüş sinyali atmamış. Al sinyali de yok hala. Ölü taklidi yapan bir diğer bir coin. Evet. Yani elli iki. Asıl yer burası ya. Bu range'de, evet, bu range'imiz. beş nokta yedi, beş nokta yedi üzerine atıp atmaması bizler için önemli. Yani bunun dışında başka bir şey görmüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.